İşlerin kontrolünü başkalarına devretmekte zorlanıyor musunuz? Ya da ekip üyelerinize bir görev verdiğiniz zaman o görevin zamanında teslim edilmesinden ya da sizin istediğiniz şekilde sonuçlandırılmamasından endişeleriniz var mı? Eğer bu sorulara evet yanıtını verdiyseniz sizin delegasyon probleminiz var. Delegasyon bir yöneticinin mutlaka sahip olması gereken bir yetkinliktir. Çünkü yönetici işlerini delege edecek ki kendi yönetsel işlerini, kendisinin liderlikle yürütmesi gereken işleri daha geniş bir zamanda yapabilsin. Şimdi delegasyona bambaşka bir bakış açısı getireceğiz. Fizik kanunlarıyla, basınç kanunuyla. Fizikte basınç kavramı bir yüzeye etkiyen kuvvettir. Ve katıların basıncını anlatırken yapılan bir deney var. Bu deney şöyle. Şimdi bir tahta alıyorsunuz. Bu tahtanın üstüne bir tane çivi çakılıyor ve bir balon geliyor. Doğal olarak çivi balona değdiği gibi balon patlıyor. Sonra bir tahta alınıyor ve o tahtanın üstüne birçok çivi yerleştiriliyor ve balon getiriliyor ve üstüne bastırıldığı zaman balon patlamıyor. Neden? Çünkü yüzeye etkiyen kuvvet dağılıyor daha fazla merkezin üstüne balonu bastırdığınız zaman. Delegasyon da katıların basıncıyla gözlemlendiği zaman burada işi balon olarak düşünün ve işi tek başına yapan, delege etmemiş bir yönetici. Doğal olarak işler ona yoğunluk yapacak, işlerin baskısı altında kalacak veya artık o işlerde sorun çıkmaya başlayacak. Tam tersi olarak da hayal edebilirsiniz. Eğer işler çivi olsaydı da bu sefer baskıya artık strese yönetici dayanamıyor olacaktı. Yine tam tersi bir mantıkla düşünelim. Eğer e, ekip olsaydı balon, balon geldiği zaman da ekip aşağıdaki işi dengeli bir şekilde yönetebilecekti. Tamam, delegasyonu başka bir bakış açısı getirdik. Delegasyon yapmamız gerektiğini gördük, gözlemledik. Ama delegasyon yapmak bu kadar kolay mı? Delegasyon nasıl yapılır? Delege ederken nelere dikkat etmek gerekir? Delegasyonda birinci kural görev ve sorumlulukların tanımlanması. Şimdi görevi bir personele devrettik. İki taraflı bakalım. Personel görevi aldığını biliyor ama sorumlulukları ne? Hangi sorumluluklarda bu göreve yetkili? Nereye kadar bir fikir üretebilecek, nereye kadar bir sorunla karşılaşırsa müdahale edebilecek? Tam bir şekilde aktarılıyor olması gerekiyor. İkincisi, verdik ya görevi. Bu görev Sınırsız mı? Yani belli bir zamanı var mı? Ya da siz o görevi belli bir süreliğine mi tanımladınız? Yani hafta sonu için mi verdiniz bu görevi? Sadece bir haftalık mı verdiniz? Yoksa bu projenin tamamı boyunca bundan sorumlu olacak kişi kendisi mi? Tamam, görevi verdik. Görevin sorumluluklarını net olarak anlattık. Karşılıklı hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde sınırlarımızı belirledik. Peki sınırlar sadece görev ve sorumlulukla bitiyor mu? Tabii ki hayır. Biz bu görevi verdik, personel bu görevi aldı ama sürecin işleyişi içerisinde birbirimize geri bildirim yapıyor olmamız gerekiyor. Ama bu geri bildirim şöyle yapılmaz. Kafasında boza pişiriyor terimi vardır ya, onun gibi sürekli soru sorarak, zamansız mesajlar atarak, zamansız geri bildirimler isteyerek veya kontrolsüz olmaz bu. Bunun şöyle yapılması gerekiyor. Evet, bu görev, yetki ve sorumluluk sana şu tarihe kadar atandı. Bu süreçle ilgili haftada bir kez seninle toplantı yapıyoruz. Bu toplantıda sürecin işleyişiyle alakalı bana geri bildirim vermeni bekliyorum. Ekstra bir durum olursa haberleşiriz. O zaman ekstra bir durum nereden olacak? Personel tarafından. Yani siz sürekli ekstra bir durum oldu mu, bilmeniz gereken bir şey var mı diye personele soru sormayın. Neden? Zaten kuralları baştan netleştirdiniz. Üçüncü olarak aslında en önemlilerinden bu. Yani aslında bu birinci madde olabilir. E, verdiğiniz görev, yetki ve sorumluluk takım üyeleri içerisinde gerçekten bunu tam anlamıyla yapacak olan kişiye verilmeli. Ee, ve bunun için de tabii ki insan kaynaklarından aldığınız geri bildirimler, bugüne kadar aldığı projelerdeki çalışmaları, yani sizin personelinizin yetkileri, sorumlulukları nasıl yönettiğini, neler yapabildiklerini, onların yöneticilik yeteneklerini biliyor ve ona göre devrediyor olmanız gerekiyor. Peki bu şu demek mi? Her zaman aynı personele vereceksiniz. Neden? Çünkü bir önceki projede onunla çalıştınız ve biliyorsunuz ki o işi yapıyor. Hayır, bu da doğru bir sistem değil. Neden? Çünkü diğer personelin de bunu yapıp yapamayacağını bilmiyoruz. Onu gözlemlemek gerekiyor. Ee, şöyle yapılabilir. Daha küçük bir görev olarak verilir. Daha fazla toplantı günü koyulur. Mesela yaptığı işten emin olduğunuz birinden haftada bir geri bildirim istersiniz. Ama o işi ilk kez devrettiğiniz biri ise ondan iki günde bir geri bildirim istersiniz. Yani e, yine geri bildirim esasıyla işlerin devri yapılabilir ama yetkinlik devrini yaparken, e, bir görev devri yaparken bu görevi yapacak yetkinlikte personele devir yapıyor olmak gerekiyor. Delegasyon bir yöneticinin mutlaka sahip olması gereken yetkinliklerden biridir. Çünkü Delegasyon yapacak ki yönetici, ekip elemanlarının içerisinden yeni yöneticiler yetişsin. Delegasyon yapacak ki yönetici kendi zamanını daha etkin ve verimli kullanabilsin.